Tedbir ve tevekkül. Muhterem Müslümanlar, 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli meydana gelen binlerce vatandaşımızı kaybettiğimiz elim depremin seneyi devriyesindeyiz. Bu büyük felakette hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, yakınlarına sabır niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak, ülkemizi, milletimizi ve bütün insanlığı her türlü afetten muhafaza eylesin. Kıymetli müminler, tedbir, işin sonucunu düşünerek önceden gerekli önlemleri almaktır. Tevekkül alınan tedbirlerden sonra Allah'a güvenmek ve işin sonucunu O'na bırakmaktır. Dinimiz, tevekkül kadar sebepleri elde etmek için de gayret göstermeyi emir buyurmuştur. Nitekim bir adam, ey Allah'ın Resulü, devemi bağlayıp da mı Allah'a tevekkül edeyim, yoksa bağlamadan mı tevekkül edeyim, diye sorunca, Resulullah, sav, önce onu bağla, sonra Allah'a tevekkül et, buyurmuştur. 1. Aziz müminler, deprem gibi afetlere engel olmak mümkün değildir. Ancak akıl, bilim ve tecrübe ışığında tedbir aldıktan sonra tevekkülde bulunarak zararı en aza indirmek mümkündür. Bir gün Yemen halkından boş gezen bazı insanlarla karşılaşmıştı. Onlara, siz kimsiniz diye sorunca, onlar, biz tevekkül edenleriz dediler. Bunun üzerine H.Z.
Ömer, onlara, aksine siz hazır yiyicilersiniz. Tevekkül eden, tohumunu yere atan sonra Allah'a tevekkül edendir, demişti. 3. Aziz Müslümanlar, bütün işlerimizde başarılı olabilmek için önce gayret edelim ve gereken çalışmaları en güzel şekilde icra edelim. Aynı şekilde doğal afetlere karşı korunmak ve olumsuz etkilerini en aza indirmek için önce tedbirlerimizi alalım. Sebepleri tamamladıktan sonra Allah'a tevekkül edelim. Hutbemi şu ayeti kerime ile bitiriyorum: İş hakkında onlara danış, karar verince de Allah'a tevekkül et, doğrusu Allah kendisine tevekkül edenleri sever. 4. Hollanda Diyanet Vakfı. Hayırlı Cumalar. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.